Tekrar hanım çıkma hazırlanıyor. Komşunun köpeği hissetti. Vav, vav, vav. Devam et. Evet. Her zamanki işlem, hayvanı edindikten sonra hanım gidiyor, bu da başlıyor. Gelene kadar devam ediyor. Şimdi biraz uzaktan böyle hafif. Güçlü havlamıyor ya. Sürekli havlamıyor. Ben ona öğreteceğim birkaç sene sonra. Susmasını öğreteceğim. Sen o zamana kadar sabret. Her gün her gün bu şeyleri dinle. <laughs> Şeytani millet. Evet. Akbaba'nın kafaya alıp hırsız girdi senaryosuyla eve köpek alan komşu. Hanım dışarı çıktı. Havlatmaya başlattı. Elektriğimizi kestiler. Çökertmek için. Sadece bizde değil, bütün apartmanda. Fakat yan bölümde vardır. Çünkü onlar başka yere bağlı. Bütün gün havlamıyor ya Yusuf. Uzaktan havlıyor. Ara veriyor. Evet. O yüzden elektrikleri kestik. Bunu deneyeceğim.
Bütün gün devam edecektir. Sürekli havlamıyor ya, ara sıra susuyor. Evet. Biz havlatmak için onu edinmedik. Bekçi köpeği. Süs köpeği görünümünde fakat bekçi köpeği. Evimize hırsız girdi. O yüzden edindik. Bütün gün havlamıyor ya. Ara sıra susuyor. Evet, sonra bilgisayarını eski ayarlarından çıkarıp yeni ayarına geçirmeyle uğraş. Çökmediyse. Evet, İblisin öğrettiği gibi, kafaya aldığı gibi Yusuf'un penceresinin yanında hırsız girdi. Veya tiyatroydu hepsi, hayvan sokmak için arkama. Onun ağzına verdiği gibi diyecek ki sürekli havlamıyor ya. Gaza getirmek için. Sonra onun ağzına bu şeyleri veren telefondan elektrik kesintilerini araştırdık. Burası hakkında bir şey yazmıyor. Acı badem diyor. Bu Yahudilerin taptığı şeytan Azazel hakkında bir video yayınladı. Elektrik kesildi. Tesadüf. Bunlar böyle günahlar işliyormuş, işliyormuş, işliyormuş. Sonra Azazel'e bir hayvan kurban ediyormuşlar. Günahları bağışlanıyormuş yersen. O yüzden günah keçisi diyorlar. Genelde keçiler. Fakat her hayvanla yaptıklarına eminim. Kur'an'da da ayeti var. Talmud ayetinde öyle diyor. Köpeklerle ve kadınlarınız, erkeklerinizle. Köpeklerle yapın. Şak şak. Çünkü hadislere göre onların içinde cinler olabiliyor.
Başka hayvanların da kedi gibi. Acıbadem'de kesinti 30 dakika sürecekmiş. Buradaki 30 dakikayı geçti bile. O laf söyledin, kedi gönderiyoruz. Pencerenin önünden ayrılmayan kedi. O yanmıyor. Elektrikler hala gidik. Komşu, pencerenin önüne geldin. Hırsızım, gireceğim. Bekçi köpeğin seni korusun. <laughs> Süs köpeğin. Bam bam bam. Kaçarım. Arkadaş, elektrikler kesildi buradaki.
Abi kablo koptu. Şimdi geldiler bak, yapıyorlar.
Ha, çalışma yüzünden. Tamam.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Evet, tesadüfen kablo kopmuş be. Onu da o değil. Hatalıyım. Onu da o yaptırmadı. Yaptırır mı hiç böyle bir şey? Dikkat et, elektrik akımına kapılma. Bu sayede kuşlara biraz su koyalım be. Evet, karga geldi, su dilendi. Baktı orada su yok, gitti. Biz de içeriden dolduralım. Çalışanların elektrik aletleri tıkır tıkır çalışıyor. Burada hala elektrik yok. Ve burada oturduğum sürece tek bir hayvan geçmedi. Sabah burnumu uzatır uzatmaz. Tıkırtı çıkarıp komşuların kulağına gidene kadar. Evet, tek bir hayvan yok dedik. Duyuldu. Beyaz köpek tekrar işlemde. Göster boyunu görelim. Ne kadar aptalım. Suyu kesmediler tabii ki. Elektrik yok diye akmıyor. Kuyu suyu pompayla çalışıyor. Duyduğunuz gibi bunların aletleri çalışıyor. Elektrikli aletler.
Gördüğünüz gibi bunların aletleri çalışıyor. Fakat bizim elektrikler... Her neyse, bunların çalışmaları önemli. Evimizde çökebilecek aletler, buzdolabında bozulabilecek yemekler önemli değil. Yeter ki bunlarda elektrik olsun. Evet, ezanımız da okuyor. Karanlıkta bir abdest alalım. Suları da kesme. Neymiş orada, kabloyu koparmış. Tam söylediğim gibi oradan kablo kanalları geçiyor. Der demez elektrikler geldi. Lambaların biri çökmek üzere. Tekrar kesilebilir. Çıkıp dolaşalım biraz. Kadriye Orhun'un kedisi. Kalk buradan. Yürü. Hadi. Yürü. Hadi. Evet, illaki kapının önünde. Allah'ım, başka şeytanlıklar gözüme sokma. Balkon kapısında taksicilik yapıyor. O kediyi neden oraya dikiyor be? Karım evde değil. Ben toksoplazmalardan kurtuldum. Yan komşuya. Onu saptıracak. Yeteri kadar saptırmış zaten bütün gün. Vav, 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 vav. Evet, boklar tekrar yağmaya başladı. Okul mu açılıyor? Burada da aynı. Burada da aynı. Be, okul mu açılıyor? %100 eğitim mi başlayacak be? Acaba?
Aynen burada da kanal var. Size. Satılık var mı alan, aldıktan sonra anında pencerenin önüne boklar. Evet kedicik. Toksoplazmalarınla duracağın tam yer. Borunun yanı. Elektrik kesintisinin intikamını alıyoruz. Böyle hayvanları tam yerine heykel ediyorlar. Evet, eve dönüyoruz. Devam et. Sürekli havlamıyor ya. Ara sıra. Taksici o sözleri nasıl ağzına vermiş.